Biz en son normali yoğun bir şekilde ne zaman tartıştık? Normal nedir? Normalleşme nedir? Burada sorsam normalle ilgili düşüncelerinizi eminim pek çoğunuz siyasete referansla bir şeyler söyleyeceksiniz. Çünkü en son işte ne oldu? otuz bir Mart yerel seçiminde C H P yerel yönetimlerde iktidar olunca, oyların büyük çoğunluğunu alınca Özgür Özel bir girişimde bulundu ve bir normalleşme süreci başlattı. Erdoğan'la görüştü. Uzun zamandır bizim görmediğimiz bir şeydi Erdoğan'ın C H P Genel Merkezi'ne gitmesi, değil mi? Kızanlar oldu. Değil mi? Bakın hanımefendi de başını sallıyor. Ya Özgür Özel'e kızanlar oldu. Ne demek normalleşmek? Ne demek Erdoğan'la görüşmek? Ama bir taraftan da biz eğer anormal, anormalleşmekten, anomaliden şikayet ediyorsak da ve şu anda gücümüz genel seçimde iktidarı değiştirmeye yetmiyorsa ne yapacağız mesela? Ben kendi kendime de bu soruyu çok sordum. Çünkü evet ben de güvenmiyorum. Benim de içime sinmiyor. Ama ne yapacağız? Yani böyle karpuz gibi ortadan ikiye ayrıldık yıllardır. Karpuzun bu yarısı da burada, bu yarısı da burada ve olmaya devam edecek. Üstelik bu karpuz yıllarca bir bütün olarak devamlı oradaydı. Bizim tekrar nasıl o bağları sağlayacağımız konusu giderek zorlaşıyor. Çünkü giderek günden güne daha çok kutuplaşıyoruz. Birbirimize daha çok öfkeleniyoruz. Bir kere her şeyden önce bu normal değil. Normal neydiden bahsedeceksek bu normal değil. Eminim siz bizden çok daha fazlasını gördünüz, hatırlıyorsunuz. Böyle mi geçti çocukluğunuz, gençliğiniz? Değil mi? Şimdi sokakta yanınızdan muhtemelen sizinle aynı mücadelelerle, aynı zorluklarla cebelleşen insanlar gelip geçiyor. Kafelerde yanınızda oturuyorlar. Selam vermeye çekiniyoruz. Gülümsemeye çekiniyoruz. Acaba başıma bir iş gelir mi diye korkuyoruz. Bu normal mi? Bu da değil. Bunu sadece iktidar mı yapıyor? Yoksa biz de izin mi veriyoruz bazı şeyleri değiştirmelerine, dönüştürmelerine? Normal bir hayatımız var mı? Yok. Giderek normalden uzaklaşıyor muyuz günden güne? Evet. Bunlar da hemfikiriz, değil mi? Peki anormalin normal haline gelmesi konusunda ne düşünüyoruz? Ne yapıyoruz bunun böyle olmaması için mesela? Biraz açayım. Nedir anormal, normal haline gelen? Şimdi normali belirleyen nedir? Birincisi anayasadır, değil mi? Yasalardır, anayasadır. Kağıt üzerinde. Ama ikinci olarak da toplumdur. Yani anayasa dışında kalan konularda da nedir normal, nedir anormal? Bunu toplumlar belirler. Bazı toplumlarda normal olan şey bazı toplumlarda bu yüzden anormal karşılanır ya da tam tersi.
Onlar da işte bizim sorumluluğumuzun olduğu alanlar. Biz nelerin normalleşmesine izin verdik? Kimlerin ötekileştirilmesine, kimlerin dışlanmasına izin verdik? Geçmişte böyle değildi. Biz böyle bir toplumda doğmadık, böyle bir toplumda yetişmedik. Şimdi yirmi üç yıllık A K P iktidarında büyüyen gençler o toplumu hiç görmediler. Dolayısıyla bizim sorumluluğumuz onlara bunun aslında böyle olmadığını ve böyle olmak zorunda olmadığını anlatmak. Ama yorgunuz, ama öfkeliyiz. Bazen diyoruz ki aman ne olacak artık, ben ne değiştirebilirim ki? Boş veriyoruz. Ama biz boş verdikçe bu anormaller normalleşiyor. Yani evet, her zaman birine kızmak en kolayı. Ama biz ne yapıyoruz? Bunu da düşünmekte fayda var zaman zaman. Şimdi anormal olan şey ya da normalin, anormalin normal haline gelmesi, bu anomalinin yaygınlaşması, toplum itiraz etmezse günden güne yerleşecek ve bunu değiştirmek çok daha zor olacak. O zaman ne yapacağız? Mesela B planımız nedir? Biz her dört yılda bir sandığa gidiyoruz. İktidarı değiştiremiyoruz. Peki B planımız ne? Gösteri ve protesto hakkı. Anayasal bir hak. Çıkıyoruz sokağa, tutuklanıyoruz. Grev, anayasal hak. Emeğimizin karşılığını alamadığında çıkıyoruz greve, tutuklanıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Böyle on kişi, yirmi kişi tutuklanınca biz de çıkmamaya başlıyoruz, değil mi? Hakkımızı aramamaya başlıyoruz, tweet atmamaya başlıyoruz. Ama o zaman ne oluyor? Bu sebeplerle yurttaşlık haklarını savunduğu için cezalandırılanları marjinalleştirmiş oluyoruz. Onlar bir avuç insan olarak kalıyorlar. Bir ay konuşuyoruz, iki ay konuşuyoruz. Onlar cezaevinde yıllarını geçiriyorlar. Ve biz ah diyoruz, vah diyoruz, eyvah diyoruz, mahvolduk diyoruz. Ama unutup hayatımıza devam ediyoruz maalesef. Her gün mü öfkeyle tepki gösterelim, her gün mü bir şey yapalım? Bu da mümkün değil, biliyorum. Ama hafıza en büyük gücümüz olacak bu dönemde. Nasıl döneceğiz, nasıl normalleşeceğiz derken nereden başlayacağız? Her gün mü tepki göstereceğiz diyorsunuz haklı olarak. Ama yani bir darbe anayasası dediğimiz bin dokuz yüz seksen iki anayasasının uygulanmasını bile normalleşmek için talep ediyoruz. Bakın düşünün, o mücadele hatları nasıl geriye geriye çekiliyor günden güne. O yüzden hani az önce sizin bakışlarınızda gördüğüm ne yapabiliriz ki? Evet, vah vah, hayır var. Hatta e, en büyük güç biziz, en büyük, en büyük güç sizlersiniz. Parlamentoda sizin seçtikleriniz sizin için mücadele ederken, belediye başkanlarınız size hizmet verirken yurttaşlık hakları var ve yurttaşlık vazifeleri var. Bunun zor olduğunun farkındayım. Bunun moral, direnç gerektirdiğinin farkındayım. Ben her gün o kadar kötü haberi size verirken inanın bana bir yerden sonra diyorum ki yani biz bunları anlatıyoruz, sonra da aralarda tanıtım dönüyoruz yalnız değilsiniz diye. Ya benim de bazen o direnci tekrar toplamak için bazı şeyler duymaya ve görmeye ihtiyacım oluyor. Hatta geçenlerde bir yayını kapatırken dedim ki bu yayın bana biraz ağır geldi dedim. Yani yazın dedim bana lütfen, yalnız değilsiniz Diyoruz ama biz de yalnız hissediyoruz bazen. Her biriniz yalnız hissediyorsunuz zaman zaman. Ama bu normalin elimizden kayıp gitmesine e, ve anormalin normalleşmesine izin veremeyiz. Şimdi zaman zaman mesela anayasanın uygulanması gerektiğini hep vurguluyoruz değil mi? Anayasa Mahkemesi kararları var. Herkesi bağlar yazıyor kağıt üstünde. Ama tutuklu bir milletvekili Can Atalay cezaevinde Anayasa Mahkemesi kar- kararı tanınmıyor. Uygulamada böyle. Uygulanmıyor. AİHM kararları bağlayıcıdır diyoruz. AİHM kararlarına rağmen Osman Kavala, Selahattin Demirtaş hala cezaevinde. Bağlayıcı mı AİHM kararları? Kağıt üstünde evet ama uygulamada değil. Şimdi antik Yunan'dan beri aslında bu bir tartışma konusu. Şimdi anayasa anayasa diyoruz ama bugün mesela yeni anayasa istiyor Erdoğan. C H P'ye sesleniyor yeni anayasa diye. Şimdi anayasayı yapan da anayasayı tanımayan iktidar olursa o zaman biz hala anayasaya güvenebilir miyiz mesela? Ama bu çok tehlikeli bir şey değil mi bir taraftan da? Bakın toplum anayasaya güvenemeyiz o zaman diyor. Bu ne kadar büyük bir problem. Antigone'nin ikilemi şudur. Devletin yasasıyla Tanrı'nın yasası ya da ahlak yasası, insani yasalar çeliştiğinde hangisini seçmek gerekir? Biz bunları düşünmek zorunda kaldık son dönemde. Az önce dedim ya, gösteri yürüyüşü ve protesto hakkı, grev hakkı, bunlar anayasal haklar. Peki ben şurada size söyleyeyim, lütfen elinizi kaldırın. Korkmuyor musunuz sokağa çıkmaktan ya da grev yapmaktan? Korkanları bir görebilir miyim? Başıma bir iş gelir. Ben grev yaparsam, bugün çalışmıyorum artık desem, korkuyorsunuz değil mi? Çünkü güvenceniz yok ve tutuklanırsınız diye düşünüyorsunuz. Var çünkü tutuklananlar, sendika başkanları dahil olmak üzere. Sokağa eyleme çıkmaktan korkuyorum diyenler var mı? Epey azalmış ama zannediyorum Saraçhane dalgası sonrası epey etkili olmuş. Ama korkuyoruz işte. Ama anayasada koruma altında niye korkuyorsunuz desem? Çünkü bize yıllarca sendikalaşmak, greve gitmek, örgütlenmek suçmuş gibi kodladılar. Sokağa çıkmak suçmuş gibi kodladılar. İnsanları cezaevine atarak böyle bir e, ibret alem ortamı yarattılar. Cezaevleri Türkiye tarihinde hiç olmadığı kadar dolu. üç yüz seksen bin kapasitesi Türkiye'deki cezaevlerinin dört yüz üç bin mahkum var. Yatakları dönüşümlü kullanıyorlar. Sabah biri akşam biri yatıyor. dört yüz üç bin kişi tutuklu, altı yüz bin kişi de adli kontrol içinde. Ev hapsi var, yurt dışına çıkış yasağı var. Yani bugün bizim infaz sistemimiz içinde bir milyon kişi var. bir milyon. Aileleriyle beraber şu an ülkemizde bu durum üç dört milyon kişiyi etkiliyor. Bu normal mi mesela? Ben her gün e, birkaç aydır yayınımda bir liste yayınlıyorum.
yedi ayda cezaevine girenler diye. Bunun içinde kayyuma karşı protesto yapanlar var. Bunun içinde işte e, meşru siyasi örgütler içinde siyaset yapan, işte E S P, H D K gibi örgütlerde siyaset yapan isimler var. Belediye başkanları var, gazeteciler var, var, Zafer Partisi'nin genel başkanı var. Ya o kadar hayatları boyunca mahalleleri kesişmemiş farklı insanlar var ki şu an ortak noktaları cezaevinde olmaları. Hep şunu soruyorum, yedi ayda bu kadar kişinin tutuklanması normal mi? Ya da yirmi üç yıllık bir iktidardan bahsediyoruz değil mi? yedi ay öncesine kadar bu kadar suçlu mu vardı aramızda? O zaman soruyu tersten soralım. Bu normal değil. Dolayısıyla bu, burada bizi iki şey koruyacak. Bir inadımız, bize bunların normal olduğunu dayatmalarına karşı sürdüreceğimiz inadımız. İkincisi de hafızamız. Bunları unutmadan, bunların nasıl geldiği, nasıl geliştiği, nasıl bu sonuçlara ulaştığını unutmadan o hafızamıza sarılmak. Ama bu da az buz bir şey değil bu arada yani. Öyle çaresiz değiliz, güçsüz değiliz, yalnız hissetsek de yalnız değiliz. Ama bu da normal değil.